T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Başsavcı Kodalak Neler Demiş Öyle başlıklı yazısını dinliyorsunuz. on beş Temmuz'un gizli kahramanlarından dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak eski bir itirafıyla gündemde. iki bin on yedide Habertürk'te yayınlanan bir mülakatı sosyal medyada gündem oluşturdu. Başsavcı özetle şunları söylüyor. on beş Temmuz'dan birkaç gün önce biz çatı iddianamesini yayımladık. Bizim teknik olarak bir sıkıntımız vardı. Birçok kesimi bunların silahlı bir terör örgütü olduğuna inandıramıyorduk. İddianamemizde de bu argümanları destekleyecek doyurucu belge ve bilgi bulamadık. Sadece MİT tırları hadisesi vardı ama on beş Temmuz gecesi bizim kamuoyuna çok inandıramadığımız silahlı terör örgütü unsurunu kendi kendilerine deşifre ettiler. Sadece bu cümleler düşünüldüğünde bile on beş Temmuz tiyatrosu itirafı çıkıyor. Başsavcılığın herkesi şaşırtan hazırlıklı hali ve daha darbe olup olmadığı anlaşılmadan atılan adımların üstüne bu yorumlar daha anlamlı bir çerçeveye oturuyor. Kodalak'ın başka beyanatları da söz konusu iddiayı güçlendiriyor. yirmi beş Temmuz iki bin on dokuzda Yeni Akit'e konuşan Kodalak, "Biz FETÖ'ye yönelik ilk soruşturmayı o gece saat yirmi iki elli sularında açtık," demişti. Bu bilgi şunun için önemli. Dönemin Başbakanı Binali Yıldırım, gazetelere yirmi iki kırkta MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la görüşmeyi başardığını ama konuyla ilgili bilgi alamadığını açıklamıştı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkan Vekili Mehmet Yılmaz, on beş Temmuz'u on altısına bağlayan gece saat birde iki bin yedi yüz kırk yargı mensubunun görevine son verdik demişti. Söz konusu yargı mensuplarının sadece görevine son verilmedi. Ankara Başsavcılığı'nın talimatıyla gözaltına da alındılar. Oysa başka tanık ifadeleri Yılmaz'ın bahsettiği toplantının daha erken saatlerde gerçekleştiğini gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde istifaya zorlanan Tüm Amiral Cihat Yaycı tanık olarak alınan ifadesinde on beş Temmuz günü saat yirmi bir otuz yirmi iki sıralarında Emniyet Genel Müdürlüğü'nden Emniyet Müdürü Koray Öner'in kendisini aradığını, yanında Ankara Başsavcısı ve Başsavcı Vekili Necip Cem İşçimen'in bulunduğunu söyleyerek "Paşam darbe oluyor galiba" dediğini belirtmişti. Jandarmayı kurtardığı öne sürülen Korgeneral, şimdi Orgeneral ve Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na saat birde kiminle çatıştıklarını bilmediklerini söylemişti.
Olayın birinci derecede görgü tanığı saat birde kiminle çatıştığımızı bilmiyorduk diyor ama H S K binlerce hakim ve savcıyı evlerinden topluyor. Gazeteci Ahmet Dönmez'in yayınladığı Akıncı dava dosyasından alınan bir belge, diğer birçok resmi on beş Temmuz tezini çürüttüğü gibi başsavcılığın hızı konusundaki soru işaretlerini de kuvvetlendirmişti. Belgeye göre savcı Serdar Coşkun imzalı ve on altı Temmuz iki bin on altı saat bir tarih ve saatli tutanakta henüz gerçekleşmemiş olaylar var. Bazı olaylarsa ya hiç yaşanmamış veya yaşanandan farklı yazılmış. Daha sonra Yargıtay üyesi yapılarak ödüllendirilen Coşkun'a birisi süfle vermiş gibi görünüyor. Coşkun ismi Harun Kodalak'ın bahsettiği çatı iddianamesinin altındaki imza olması hasebiyle önemli. Aylardır hazır olduğu bilinen ama sümen altında bekletilen iddianamenin on beş Temmuz'dan iki gün önce apar topar işleme konması da manidar. Kodalak diyor ki, iddianameyi yazdık ama teknik bir sorunumuz vardı. İddiamızı destekleyecek bilgi ve belge bulamamıştık. Bir cerrah, kalp nakli için ameliyata başladık ama elimizde kalp yoktu. Allah'tan yan masadaki hasta öldü, biz işimizi yapabildik demesinden bir farkı yok bu açıklamanın. H S K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz'ın darbeye teşebbüs noktasında zaten biz bu yasadan faydalanmıyoruz. Sadece silahlı terör örgütü üyesi olarak yargılama yapabileceğiz. Zira henüz yargı camiasında darbeye karıştığını, bizzat içinde olduğunu ispat ettiğimiz kimse yok. Onu henüz delillendiremedik itirafı Kodalak'ın ifşasını pekiştiriyor. Delilini bulmadan silahlı terör örgütü davası açan başsavcılık o gece iki A Y M, yüz kırk Yargıtay ve kırk sekizi Danıştay üyesi olmak üzere üç bine yakın hakim ve savcıyı kanuni şart olan suçüstü hali olmadan gözaltına aldırmış. Hile ve tuzaklarla itirafçılık yaptırarak örgüt üyeliği delili bulmaya çalıştıklarını da yine Yılmaz anlatmıştı. Normal bir hukuk düzeninde o işlemlerin tamamı butlanla malul hale gelecek. Kodalak denilince herkesin aklına doğal olarak Deniz Feneri davası geliyor. Yargıtay'da Birol Erdem lehine tanık olarak alınan ifadesinde FETÖ'nün AK Parti iktidarına ve Cumhurbaşkanımıza yargı eliyle yaptığı ilk darbe Deniz Feneri soruşturmasıdır iddiasında bulunuyor. Soruşturmayı kendisine dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Ethem Kuriş'in verdiğini, istediği kişilerle çalışma imkanı sağladığını anlatıyor. Kuriş, on beş Temmuz'daki o talimatla gözaltına alındığında iki yıldır süren ağır kanser tedavisinden dolayı yatalak haldeydi. İyice ağırlaşana kadar da tahliye edilmedi. Deniz Feneri üzerinden darbe yapan da FETÖ, dosyayı kapatan Kodalak'ı görevlendiren de.
Çelişki mi dediniz? Devenin neresi düzgün ki? Deniz Feneri hayatı boyunca Kodalak'ın peşini bırakmayacak. Açıklanması zor bir konu. O yüzden konuştukça batıyor. Yargıtay'daki ifadesinde yanlış anlaşılmasın, Deniz Feneri'nde bir şey yok demiyorum şeklinde konuşunca kıyamet koptu. Sonrasında ben Almanya'daki Deniz Feneri E V dosyasını kastetmiştim, Türkiye'dekini değil çarkıyla vaziyeti kurtarmaya çalıştı. Bu gaflar hep başını yakıyor. MİT'e giden ihbarcı O K'nın ben darbe ifadesini kullandım cümlesini tutanağa geçirdiği için tenzili rütbeyle Yargıtay savcısı yapılmıştı. Araya girenlerin tavassutuyla bilahare Yargıtay üyesi yapıldı. Şimdi sosyal medyada dolaşan cümleleri içinde saç baş yoluyordur. Deniz Feneri kredisi de bir yere kadar diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.